Nevşehir Valiliği tarafından İl Koordinasyon Toplantısı Vali Fidan'ın başkanlığında gerçekleştirildi. Nevşehir Valiliği Koordinesinde 2024 yılı 2. İl Koordinasyon Toplantısı yapıldı. Bugün saat 14'te konferans salonunda başlayan toplantıya Nevşehir Valisi Ali Fidan, Vali Yardımcıları, İl Genel Meclis Başkanı Serkan Naci Feralan, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Kamil Duru, belediye başkanları, kurum amirleri ve STK temsilcileri katılım sağladı. Nevşehir Valisi Ali Fidan'ın açılış konuşmasıyla başlayan toplantı daha sonra kurum amirleri ve müdürlerinin yatırım projelerini anlatmasıyla devam etti. Vali Ali Fidan açılış konuşmasında
Arkadaşlar, genel olarak baktığımızda 2024 yılı itibariyle ilimizde 97 yatırım projesi yürütülüyor. Bunların 3'ü tamamlanmış, 61'i devam etmekte, 14 proje ihale aşamasında, 19 projeye de henüz başlanılmamış durumda. Bu projelerin de başlamasını bekliyoruz. Projelerin genel parasal değerlerine baktığımızda da bu projelerin toplam değeri 14 milyar 211 milyon 467 bin lira. Daha önceki yıllarda bugüne kadar 2 milyar 307 milyon lira harcama yapmışız. Yılı ödeneği bu projelerimizin 1 milyar 590 milyon 583 bin TL. Bugüne kadar dönem içinde harcanan ise 89 milyon 975 bin 92 TL olarak gerçekleşmiş. Sözlerimin başında da söylediğim gibi arkadaşlar, koordinasyon toplantılarının ana maksatı il düzeyinde varsa kurumlar arasında görüşülmesi gereken bir gecikme, bir sıkıntı, yatırımları etkileyecek düzeyde koordinasyon gerektiren bir husus varsa bunları karara bağlamak, bunlarla ilgili değerlendirmelerde bulunmak. Tabii ki şunu öncelikle arzu ederiz. Projeler, yatırım projeleri başlamadan önce ilgili kurumlar kendi aralarında hazırlıklarını yapsın, ön görüşmelerini yapsın. Varsa bir koordine edilecek durum, koordine etsinler. Şu olmasın, şu bunun olmaması lazım. Hani yazdık cevap bekliyoruz, oraya sorduk, o oraya sordu, bu buraya sordu değil. Özellikle ilimiz düzeyinde net bir şekilde, hızlı bir şekilde, etkin bir şekilde özellikle yılı ödeneklerinin zamanında kullanılması, varsa bir aksaklığın giderilmesi, bunları yakinen takip etmemiz lazım. Beldelerde yapılacak işler için belde belediye başkanlarıyla, ilçelerde yapılacak işler için ilçelerde kaymakamlarımızla, yine ilçe belediye başkanlarımızla, il düzeyindeki yatırımlar için de yine ilgili kuruluşlarla yakın bir diyalog ve işbirliği içinde çalışılmasını arzu ediyoruz. Bu şekilde bir çalışma sistematiğini arzu ediyoruz. Ben dönem içerisinde yatırımcı kuruluşlarımızın tamamına başarılar diliyorum.
Sayın Valim, değerli üyeler, Nevşehir Belediye Başkan Yardımcısı İbrahim Üzer.
Belediye olarak 2024 yatırımlarımız içerisinde 4 tane projemiz var. Bu 4 projemizin şu an proje tutarları 39 milyon 25 bin 810.69 TL. Bir önceki döneme ait harcamalarımız 13 milyon 874 bin 875 TL. İlk çeyrekteki dönem harcamamız 11 milyon 310 bin 665 TL. Şu an 4 projemizin 4'ü de devam etmekte. Bir tanesi tamamlanmak üzere. Genel itibariyle içme suyu tesisleri bakım onarım projelerimiz var. Kapalı pazar yeri bakım ve onarım projemiz var. Kilitli parke ve beton bordür yapım işimiz var. Beton kare parke ve beton bordür ile kaldırım yapımı işimiz var. Sayın Valim, projelerimiz bu şekilde devam etmekte. Takibini yapıyoruz.
Bankası Kayseri Bölge Müdürlüğü.
Tüm ödenekleri kurumumuzca aktarılmaktadır. Toplanan vergilerin belli bir oranı nüfusa kıyaslanarak aktarım yapıyoruz. Bunun yanında içme suyu, kanalizasyon, atık su arıtma tesisleri ve tüm belediye ihtiyaçları noktasında her türlü imar planı, harita, bunları İller Bankası olarak biz belediyeler adına yapıyoruz. Belediyelerin yalnız bize talepte bulunması gerekiyor. Şu anda yürüttüğümüz SUKAP kapsamındaki 2017 Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle çıkan SUKAP listesinde olan belediyelerimizin projelerinin %50'sini hibe olarak karşılıyoruz. Özellikle içme suyu sıkıntısı çeken belediyelerimiz varsa projesi hazır olan veya hazırlatmak isteyen belediye başkanlarımız bölgemize lütfen başvurularını yapsınlar. Bunları değerlendirmeye alacağız. Diğer bütün kanalizasyon atık su arıtma tesisi projelerde aynı şekilde değerlendirmeye alınacak. SUKAP listesinde olanların %50'si hazineden karşılanmakta, %50'sinde belediyelere uzun vadeli kredi kullandırıyoruz. Devam eden işlerimizden Sayın Valim, Derinkuyu'da bir işimiz var, içme suyu işimiz devam ediyor. %55 oranında bir gerçekleşme yazılmıştı ancak burada %90'ın üzerinde bir gerçekleşmemiz var. Belediyemizin talebi üzerine orada iş artışı sağlandı. Başkanımızla da bir araya gelip o projenin üzerindeki iş artışındaki işleri görüşeceğiz. Orada herhangi bir sorunumuz yok. Orada içme suyu aynı zamanda arıtma da yapıyoruz Sayın Valim. Arıtmayla birlikte kapsamlı bir proje. Özellikle içme suyu <clears throat> yöremiz için, İç Anadolu bölgesi için Değerli belediye başkanlarımız, kurak mevsimden dolayı kuyularda seviyelerde çok düşmeler var. Dolayısıyla önceden tedbir almamız gerekiyor, sizlerin tedbir alması gerekiyor. Suyu çok tasarruflu ve ekonomik kullanmak zorundayız. Yoksa birdenbire kuyularda düşme olur, birdenbire vatandaşa su veremez hale gelebilirsiniz. Bunu buradan şey yapayım. Bir de bahçecilik var Sayın Valim yöremizde, Anadolu'da. Burada içme suyu için ciddi paralar harcayarak yapmış olduğumuz tesisleri sulama suyu olarak kullanan yerler var. Buna mümkün mertebe izin verilmemesi gerekiyor. Bunu da buradan iletmek isterim. Sorular varsa bizim Kayseri Bölge Müdürlüğü olarak tüm belediyelerimizde kapımız sonuna kadar açık, telefonlarımız açık. Her türlü talebinizde yapabildiğimiz ne varsa onları yapacağız, yardımcı olmaya çalışacağız. Ben tekraren herkese başarılar diliyorum. Arz ederim Sayın Valim.
Karayolları 6. Bölge Müdürlüğümüz.
Seçim sattığından başarıyla çıkan belediye başkanlarımıza da hayırlı görevler diliyorum. Nevşehir ilimizde 4 adet projemiz devam ediyor. Birincisi Nevşehir Aksaray yolumuz 55 kilometre. Bu sene inşallah şimdi Ocak ve sahada çalışmalara başladık. Önümüzdeki hafta itibariyle makine sevkiyatları da bitmiş olacak. Bu sene 9 kilometre Acıgöl çıkışına kadar olan tarafı tamamlamayı hedefliyoruz. Burada herhangi bir problemimiz yok, şu anda devam ediyor. Bir diğer projemiz Nevşehir Ürgüp Garipçe Kayseri yolu. Orada
Yalnız bu yolda özellikle otobandan şehrimize gelen herkes şeyi iletiyor yani. Ya Sayın Valim işte otobana kadar rahat geldik, oradan Nevşehir'e gelsiniz yani bir an önce hızlıca bitirmesi lazım.
İnşallah Sayın Valim. Hızlıca sizin en son Bakan Bey'in ziyaretindeki talimatınızda zaten Genel Müdürüm kendisi talimat verdi. Firmayla da birebir görüştük hep beraber.
İyi.
Bir diğer projemiz Nevşehir Ürgüp Garipçe yolu. Orada dün itibariyle yol kapatmasını yaptık, çalışmalara başladık. Önceliğimiz Avanos ayrım kavşağına kadar olan kesimi tamamlamak. Akabinde yine ödenek durumuna göre Garipçe'ye doğru çalışmalara devam edeceğiz. Diğer projemiz 103 Evler, Hacı Bektaş Çevre Yolu. Orayı bu sene, geçen sene 1 kilometresini tamamladık. 3.7 kilometrelik bir kesim kaldı. Orayı bu sene bitireceğiz. Orada da herhangi bir sıkıntımız yok.
Oradan çıkıyoruz bu sene, bitiriyoruz.
Tabii tamamıyla çıkacağız. Bir diğer bu sene bitirmeyi hedeflediğimiz proje de Avanos Köprüsü. Bir ikmal durumu söz konusuydu. Onunla ilgili de talimatı verdiler. Ona da çıkacağız şimdi. Orayla ilgili herhangi bir problem gözükmüyor. O iki işi de bu sene.
Yani çıkma ihalesine
Evet, ikmal ihalesine çıkılacak. Çelik temininde bir takım sıkıntı var. Proje revizyonu yapılınca ikmal ihalesi yapılması gerekli de oldu ama şu anda işin devamını aksatan bir durum yok. Çalışmalara devam edeceğiz. Şu anda bir şirketin bir hisse devri konusundan dolayı bu seçimden sonraki dönemde bir haftalık bir çalışmazlık bir dönem oldu. Ama önümüzdeki hafta itibariyle yeniden sahada çalışmalar görülecek. Yine Nevşehir Çevre Yolu projesiyle ilgili Genel Müdürlüğümüzden yetkiyi istedik. Proje ihale yetkisi henüz gelmedi. Geldikten sonra bölge müdürlüğümüz tarafından ihale edilecek Nevşehir Çevre Yolu'nun projesi.
Biz yapacağız bölge müdürlüğü.
Bölge müdürlüğü olarak biz yapacağız. Biraz daha hızlı olabilir diye öyle bir metot seçtik Sayın Valim. Arz ederim. Herhangi bir sorusu olan varsa da alabilirim.
Teşekkür ederim. Var mı arkadaşlar karayollarıyla ilgili? Evet.
Sayın Valim saygılar, Ürgüp Kaymakamı. Sayın Bölge Müdürümüz'e bizim, kendisi de biliyordur, bizim bir kavşağımız var. Hadosan, özür dilerim, Turasan kavşağı diye.
Yukarıdaki.
Yeni yapılan yol kavşağı.
Evet.
Orada ciddi manada her dönem bir problem oluyor, yoğunluk oluyor.
Hı hı.
Dar olduğu ile ilgili vatandaşlarımızın çok ciddi şeyleri var. Büyük araçlar dönemiyor. Birkaç tanesine ben de şahit oldum. Diğeri de kavşaktan ziyade doğru gidiyorsunuz ve doğrudan şehre giriyorsunuz. Yani kavşak gibi durmuyor. Yani birçok kişi, belediye başkanları da burada.
Hı hı.
Burada ciddi bir problem var. Ben de yerinde hani gördüm. Bununla ilgili bir yazı da yazdık biz ama nasıl bir şey düşünüyorsunuz bilmiyorum.
Evet. Şimdi Kaymakam Bey, orası normalde modern dönel kavşak, akıllı kavşak adlandırılıyor ama bizim onun Nevşehir tarafı, yani eksen solu diyeceğimiz, daha doğrusu Ürgüp'ten Nevşehir'e giderkenki tarafı tam kesit tamamlanmadı.
Akıllı kavşak diyoruz. Hepsini biliyorum. Ama bizimkisi biraz farklı yani.
Bu sene orayı tamamlayacağız. Ancak biz bu akıllı kavşakları çok vatandaşa şey yapamadık, izah edemiyoruz. Vatandaş bunları özellikle İç Anadolu'da kullanmamızı çok istemiyorlar. Biz oraya bir revizyon yapacağız. Ayrıca da Ürgüp'e girişte de bir bypass kolu da atacağız. Oradaki akışı biraz daha hızlandıracağız. Orayı bu sene düzelteceğiz. Ben de hani konu açılmışken Ürgüp'le ilgili bir bizim koordinasyonu gerektiren bir konumuz vardı Sayın Valim. Ben onun notumu almıştım ama hızlıca geçerken unuttum. Hadosan'ın olduğu yerde Ramazan ayı içerisinde bir bizim olumsuz görüşlerimize rağmen bir yol açıldı.
Yeni yol açıldı. Evet.
Biz bu yol bizim kavşak güvenliğini tamamen tehlikeye düşüren bir yol. Biz burayı hem yazıyla da bildirdik, fiziken de kapatmamız gerekiyor. Çünkü burada hani öğrencilerin geçişiyle ilgili bir takım şeyler var ama oradan araçlar da kullanıyor. Şimdi bir takım şeylerle geçici olarak kapatılmış gözüküyor ama ben orayı otokorkuluk çakarak araç girişini fiziken kapatmam gerekiyor.
Sabah
Bul, Ürgüp Belediye Başkanı. İlk defa katılıyorum toplantıya. Çok faydalı oldu. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Üç Güzeller'in orada da benzer bir alt geçit projemiz var mı? Orada inanılmaz bir trafik oluyor. Bir de karşıdan karşıya geçişler insan canı için tehlike yaratıyor. Orada böyle bir alt geçit birlikte yapabilir miyiz?
3.
Ya da ne yapabiliriz orada?
Siz bize bir yerini tasarladığınız yeri bize yazın başkanım. Biz baktıralım ona.
Tamam.
Bizim orada devam eden bir işimiz var. Eğer o bizim şimdi bu alt geçit ve üst geçitler için yeter bir sayı olması lazım. Saatlik sayım yaptırıyoruz, günlük 8 saat. Onları karşılarsa burası Ürgüp karşılıyordu onu mesela.
Üç güzellerin karşılanma ihtimali yok yani.
Yani ben tam bir yazın baktıralım.
Orası anormal trafik. Anormal. Tamam.
Fiziken de yapılabilir mi? Ona projesel olarak da baktıralım.
Tamam.
Yardımcı oluruz tabii ki.
Bu Hadosan'ın önden geçen yolu ben kapattırdım. Duyar duymaz burası açıldı da trafiği tehlikeye atıyor diye kapattırdım ama ben araştırdım, bizim arka tarafta Hadosan'ın arkasında imar planında bir şey gözüküyor, yol gözüküyor. O yolu biz ne yapabiliriz diye baktığımda da bir tane galiba köprü yapmamız gerekiyormuş ve
Köprü değil de biz o konuda ben sizden önceki belediye başkanımıza da bahsetmiştim. Bizim proje grubumuz o konuda oranın daha tatlı bir şekilde, yani belediye olarak bir köprü yapmaya belki bütçeniz yetmeyebilir. Daha makul bir şekilde bağlanmasına biz projesel destek verelim. Siz arkadaki imar yolunu bizim yola bağlayın diye biz öyle teklifte bulunduk. Onu çok şey yapmadılar. Oraya biraz ısrarcı olmuştu ama biz projesel olarak arkadaki imar yoluna çalıştırıyoruz arkadaşları zaten.
Sayın Valim, Koordinasyon Kurulu'nun kıymetli üyeleri, sizleri şahsım ve bölge müdürlüğümüz adına saygıyla selamlıyorum. Sayın Valimiz, Devlet Su İşleri 12. Bölge Müdürlüğü olarak Nevşehir ilinde toplam 2.7 milyar proje tutarına sahip 17 adet projemiz bulunmakta. Bu 17 adet projeden devam eden 11 adet proje için 2024 yılında tahsis edilen ödenek 733 milyon Sayın Valim. An itibariyle de 64 milyon harcayarak %8'lik bir gerçekleşme oranına sahip bulunmaktayız Sayın Valim. Büyük su işleri kapsamında 3 tane içme suyu projesi, 4 tane de toplaşma projesi olmak üzere toplam 7 projemiz var. Bunların proje tutarı 2,5 milyar. 2024 yılı ödeneği 83 milyon Sayın Valim. Küçük su işleri kapsamında 15 taşkın kontrol, 3 taşkın rusubat kontrol, 3 doğal afet taşkın hasarları ve 2 yerüstü sulaması olmak üzere toplam 23 adet proje var. 2 milyar proje tutarına sahip Sayın Valim. Bunlar için de tahsis edilen ödenek 650 milyon. Bunun da 64 milyonunu an itibariyle harcamış bulunmaktayız Sayın Valim. Burada belirtebileceğimiz en büyük proje şu anda devam eden Sayın Valim, Sarıhıdır pompaj sulaması. 970 yani 9700 dönüm araziyi sulayacak olan bu projemiz şu anda inşaat çalışmaları devam etmektedir. 475 milyon ödeneği bulunmakta. Bunun da 60 milyonunu harcamışız Sayın Valim. Nasip olursa sene sonu bitirmeyi planlıyoruz. Arz ederim.
Sayın Valim, bizim Damsa Barajı'nın Temizliği ile ilgili bir çalışma devam ediyor ama vatandaşlarımız ne zaman tamamlanır veya
Şöyle, orada biz temizlik çalışmasını bitirdik. Sadece temizlikten çıkan depo malzemesini vatandaşların arazisine talepleri doğrultusunda koymuştuk. Sadece onların serilmesiyle ilgili bir talep var şu anda. Makineler onları seriyor. Temizlik çalışması bitti.
artık yapılmayacak, bitti yani.
Yok tabii, yani ihtiyaç duyarsak ileride gene yaparız ama şu an itibariyle tabii yani bizim şeyi kalmadı artık.
Mesire alanı açılabilecek yani.
Sadece oradaki toprağı serip çıkacağız oradan.
Teşekkür.
Vakıflar Bölge Müdürlüğümüz.
Nevşehir ilimizde devam eden yatırım programımızda iki tane işimiz var. Bir tanesi bitti ama kabulünü yaptığımız Damat İbrahim Paşa Külliyesi'nde cami medrese onarım işi. Bir diğeri de devam eden bir proje işimiz var. O da Gülşehir'de Karavezir Paşa'nın cami işinin projelendirilmesi işi. Arz ediyorum efendim. Bir de söz almışken bir teşekkür etmek istiyorum Sayın Valim. Şahsınızda size ve İl Milli Eğitim Müdürümüzle çalışanlarına, Turizm Otelcilik Okulu'na. Ramazan'da sağ olsunlar günlük 200 kişiden toplamda Nevşehir'imizde 6000 kişiye bir iftar yemeği programlamıştık. Bu gerçekleşti. Bunun için özellikle teşekkür ediyorum şahsınızda arkadaşlara.
Eyvallah, Allah kabul etsin.
Amin. Allah razı olsun. Ayrıca Ramazan'da da 100 taneye yakın yetimimize de bayramlıklarını hediye ettik, giydirdik. Arz ediyorum efendim.
Peki, teşekkür ediyorum. Var mı Vakıflar Bölge Müdürlüğü? Evet Cüneyt.
Sayın Valim, bizim müdürümle daha önce de görüştük, yazışmasını da yaptık. Bizim Taşkınpaşa Camisi'nin bir akıtma problemi var. Yukarıdan su akıyor ama bir gelişme olmadı. Bizim talebimiz daha geniş kapsamlı bir restorasyonla bahçesiyle birlikte orayı ortaya çıkarmak ama bu hususta nasıl bir yazışma ya da nasıl bir trafik başlatırız? Çok kıymetli bir eser. Bölgede örneği yok tek. Bu açıdan damdan su çatıdan su akıtması da devam ediyor.
Evet.
Yerinde de baktık, Sayın Kaymakamımızla da görüştük. Yatırım programına da teklif ettik ama şu an onaylanan bir yatırım programımız yok. Yapılması gerekiyor. Ciddi bir projelendirmeyle ele alınması gerekiyor. İnşallah yatırım programı onaylanırsa yardımcı oluruz.
Kayseri Orman Bölge Müdürlüğümüz.
Öncelikle yeniden seçilen, yeni seçilen belediye başkanlarımızı tebrik ediyorum. Bölge müdürlüğümüzün Nevşehir ilimizde sene başı ödeneği yaklaşık 13 milyon 370 bin TL olan 4 adet yatırım programı bulunmaktadır. Ağaçlandırma tesis programından 155 hektar, yine ağaçlandırma bakım programından 285 hektar, toprak muhafaza tesis programından 150 hektar, toprak muhafaza bakım programından da 400 hektar programımız mevcut olup bunlarla ilgili Sayın Valim ihaleleri yapılmış olup önümüzdeki günlerde yeni tesis programlarımızla ilgili toprak işleme faaliyetlerimiz arazide başlayacak. Yine geçmiş yıllarda dikilen sahalarda fidanların bakımı ile ilgili de yine ot alma, çapa gibi faaliyetlerimiz yine ihale süreçleri akabinde yapılacaktır.
Bunların dışında Sayın Valim sizlerin de bu konuda hassasiyetleri vardı. Yaklaşık 20 milyon TL bu yatırım programına ek olarak Orköy'den Nevşehir ilimize kredi aktardık. Bunlarla ilgili köylerimizde tespitler yapıldı, hak sahipliği tespiti yapıldı. Önümüzdeki günlerde köylü vatandaşlarımız inşallah bu hayvanlarını kendileri temin edecekler. Bu sene sizler de inşallah bir köyde Sayın Valim birlikte vatandaşlarımızı o hayvanlarla teslim ile ilgili inşallah bir program yapacağız. Uygun görürseniz arz ediyorum Sayın Valim.
Bekliyoruz. Bekliyoruz zamanı.
Evet Sayın Valim, biz vatandaşlarımızın hayvanlarını şu anda almasını bekliyoruz. Yani biz kurum olarak, idare olarak şu anda süreçleri tamamladık. Vatandaşlarımız hayvanlarını alırsa inşallah en kısa zamanda da bir tören yapacağız.
İl Özel İdaresi olarak 2024 yılı içerisinde toplam 17 proje hazırlanmış olup bu projelerin 3 tanesi tarım, 4 tanesi turizm, 2 tanesi konut, 2 tanesi sağlık ve 6 tanesi de diğer kamu hizmetleri sektöründe yer almaktadır. Söz konusu projelerin yılı ödeneği yaklaşık 61 milyon olup dönem sonuna kadar yapılan harcama tutarı ise 6 milyondur. Tabii bu projelerin içerisinde Sayın Valim, İl Genel Meclisi'nden yol projelerimiz, ulaşım sektöründeki projelerimiz onaylanmadığı için bu projelerimiz bugünkü toplantımızda yer almamaktadır. Arz ederim Sayın Valim.
Var mı İl Özel İdaresi'yle koordine gerektiren? Peki, teşekkür ediyorum.
Sayın Valim, bir devlet su işleriyle size de bilgilendirmiştim. Şu an devlet su işleri Ortahisar'da bir dere ıslah projesi yapıyor. O dere ıslahının hemen bittiği yerde bizim İbrahim Paşa köyümüzün aynı şekilde dere ıslahının da devam edilmesi gerekiyor. Bakan yardımcımızla da paylaştım bu hafta, size de paylaşmıştım. O projenin devamı ile ilgili desteklerini bekliyoruz İbrahim Paşa'dan Kavak'a kadar.
Zaten talimat vermiştik. Devam ediyor çalışma. Devam edecek. Tamam. Peki, teşekkür ederim.
TİHV 11. Bölge Müdürlüğümüz.
Sayın Valim, kıymetli hazırın hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yeni seçilen belediye başkanlarımızın yeni görevlerinin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Yatırım programımızda 3 adet projemiz bulunmaktadır Sayın Valim. Devam eden bir adet işimiz var. O da bitmek üzere. Yakın zamanda inşallah devreye alacağız. Bu listenin haricinde de özellikle Avanos bölgesinde boşa çıkan hatlarımız var. Avanos'tan bayağı bir yoğun talep oluyordu geçmiş yıllarda. Ödenek tahsisatı yapıldı. Yakın zamanda ihaleye çıkacağız Sayın Valim.
Hı.
İnşallah yakın zamanda da bitecek yani. Arz ederim.
Var mı TİH'la bölge müdürümüzle bir şey olan bölgemizde? Peki, teşekkür ediyorum.
Kapadokya Alan Başkanlığı.
Sayın Valim, kıymetli katılımcılar, Kapadokya Alan Başkanlığı olarak 2024 yılında toplamda 8 adet yatırım projesi yer almakta. Yaklaşık maliyeti 403 milyon gibi bir rakam. Bunun iki tanesinin ihalesi gerçekleştirildi ve yapımına ilişkin inşai faaliyetler devam etmekte. Bir tanesi ihale aşamasında, geriye kalan 5 tanesi ise 2024 yılında ihalesi gerçekleştirecektir. Koordinasyonla ilgili herhangi bir problemimiz yoktur. Arz ederim.